Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Çok önemli bir isim Trabzonspor takımımıza önerildi. Bir sakatlık geçmişi var ama gerçekten çok önemli bir oyuncu. Bu oyuncu kim? Bunu konuşacağız. İşte çok şaşıracağımız bir transfer politikası içerisine doğru gidiyoruz. Türkiye'de daha önce bizim takımımızda oynamış, oyuncuyu takasta kullandığımız isim Taha ile alakalı bazı detaylar vereceğim şimdi sizlere. Gene Trabzonspor takımımızda bir önceki videomuzda konuşmuştum. Gene bu kanalımızda ilk defa sizlere verdiğimiz bir Yusuf Sarı detayımız vardı. Ki o da bu önümüzdeki zamanda konuşacak. Yusuf Sarı ile alakalı da bir detayımız var. Artı Trabzonspor takımımız sizlerin de bana çok fazla mesaj attı. Daha önce bizim kadromuzda bulunan hem sağda hem sol stoperde oynattığımız Ahmet Can Kaplan detaylarımız var. Bu, bunları da konuşacağımız dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi istiyorum. Şöyle bir beğenme butonuna basalım arkadaşlar. Bir rekor beğeni bekliyorum. Bakalım rekor beğeni yapabilecek miyiz? Bunu yapacak mıyız? Görmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Boga ile alakalı da önemli detaylarımız var diyerek videomuzu tamamlayalım. Bir önceki videomuzda sizlere çok önemli isimler verdik. Lig içerisinden önemli oyuncularla görüşüyoruz. Süleymani Sani diye on dokuz yaşında Nijeryalı milli takım oyuncusuyla alakalı özellikle olayı ve onu açık kullanılarak oyuncu arandı. Oyuncuyla alakalı Fatih Tekke olumlu raporun üzerinde oyuncuyla bir görüşme gerçekleştirdiler. Orada bir hareketliliğimiz oldu bugün. Onu şu an işlemeyeceğim. Sabah bir önceki videomda işlediğim için onu bir tarafa koyacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan bir başlayalım. Yusuf Sarı, Trabzonspor takımımız ileride bir zenginlik, yerli oyuncu katmaya çalışıyor. O zenginlik adına rotasyon yok. Bak, rotasyonumuz yok. Cihan Çanak beklentinin çok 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 altında. Şu an Cihan Çanak inanın kiralasalar veya bonservisi verip gönderseler çok fazla ses çıkmayacak gibi bir görüntüsü var. Cihan Çanak bence Trabzonspor takımında kabullenmiş oynamamayı, oynatılmamayı ve gitmek e, istiyor gibi bir görüntüsü olduğunu düşünüyorum. Zaten lig maçlarında kullanılmıyor. Kadroda göremiyoruz. Kupa maçında ortaya çıkıyor. Ümit Milli Takım'da kadroya çıkıyor. Cihan'ı çok rahat görüyorum. Cihan'ın hücum bölgesinde yedekleyeceği bir durum söz konusu yok şu anda. Onun için kulübümüz daha önce de oynattığımız kadromuzda olan Yusuf Sarı için bir hamlesi var. Yusuf Sarı hamlesini bir tarafa koyalım. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Yusuf ve Taha hamlelerini, Taha'yı da özellikle bugün sabah dillendirilmeye başlandı ve şu andan itibariyle Taha Altı kardeşlerde gene Trabzonspor takımımızın Masasına geldi arkadaşlar. Taha Altı kardeşler. Ya zaten şimdi arkadaşlar bak, Orsic'in sakatlığına hiçbir şey diyemem abi. O tamamen bir kısmetsizlikti. Taha Altı kardeşlerin gönderilişinde yapmayın, para verin, göndermeyin dedik. Adam oynamış, ligde beş tane dört tane maç oynamış. Aslan gibi oynamış. Yapmayın, göndermeyin dedik, gönderildi. O bir transfer politikasındaki skandal hatalardan bir tanesiydi. Ve gelinen noktada, geldiğimiz noktada şu an e, Taha Altı kardeşler Trabzonspor takımımızın gündemine girdi arkadaşlar ve iki şok hamle bana göre. Hem Yusuf Sarı hem Taha Altı kardeşler transferde flash ve şok <laughs> diyebileceğim bir hamle. Taha Altı kardeşler için Göztepe'de şu an iyi işler yapıyor. Özellikle bu sezon on altı tane maçta oynadı. Bir tane gol attı Taha Altı kardeşler. U yirmi bir milli takımında da oynuyor. Ki o zamanlar Taha bir tarafta, Ahmetcan Kaplan bir tarafta, ikisi yan yana oynuyordu. Ümit milli takımımızda oynayan iki tane e, dinamo gibi gerçekten yetenekli oyuncumuz vardı. Çok iyi bir jenerasyonumuz vardı. Gittik Ahmetcan Kaplan'ı işte Ajax'a sattık. Hadi ona eyvallah diyelim. İyi de bir paraydı. on milyon euro o zaman iyi bir paraydı. Geldik Taha'yı da gittik Göztepe'ye takasta kullandık. Ama bak takasta kullandık. Orsic'e bir şey diyemem arkadaşlar. Sakatlık var burada. Ciddi bir sakatlık var. Bir şey diyemem ama şu an Taha Altı kardeşler tekrardan masada. Al buradan yak. <laughs> Değil mi? Al buradan yak. Tekrardan masada. Ahmetcan Kaplan'la alakalı bir girişim var. Bir durum söz konusu. Onu söyleyelim. Ahmetcan Kaplan e, hani yerli ve şu an beklentinin altında e, olur mu olmaz mı düşünceleri var. Ve Ahmetcan Kaplan, Taha Altı kardeşler gene masada. Ben şunu söyleyeyim. Ümit Akdağ şu an Trabzonspor takımımızın yerli rotasyona düşündüğü birinci sıradaki isim Ümit Akdağ. Samet Akaydın bunların arasında papaz bir oyuncu, işi bilen bir oyuncu, tecrübeli bir oyuncu. Samet biraz burada kafa karıştırıyor yaşından, hani biraz daha pozisyonuyla alakalı. Ama Beşiktaş takımı da hem Samet'e hem biz Samet'e iki takım da istekli gibi görüntüsü var. Samet Akaydın'ı alırsan biraz daha bu işi bilen tecrübeli bir oyuncu. Milli takımımızda da oynuyor. Fenerbahçe gibi bir takımda da oynadı. Hani bize de oynamak istediğini şu an iletiyor, onu söyleyelim. Burada da bir Samet Akaydın durumumuz var. Ama bu videoda özellikle Taha Altı kardeşlerinde gene listemize girdiğini söyleyelim. Yusuf Sarı'yı bugün sizlerle beraber konuştum sabahki videomda. Göreceğiz. O da önümüzdeki zamanlarda gene konuşulan isimlerin en başına gelecek. Tabii ne kadara çıkartırız, ne yapabiliriz? Bunlar da önemli konulardı. Stoper mevkisindeki durumumuz şu an bu şekilde. Ve e, şu an geçiyorum bize tavsiye edilen isme. Arkadaşlar, Trabzonspor takımımızın masasına gelen isim e, önemli bir isim, onu söyleyeyim. Şimdi tabii sizin de yorumunuzu göreceğiz. Kanatta oynayan Martin Terry Martin diyelim biz. E, hepinizin de bildiği bir oyuncudur. Şimdi oyuncunun özellikle arkadaşlar Fransa milli takımda U yirmi birde oynamış. Şu an Leverkusen'de Bundesliga'da iki bin yirmi dokuz yılında sözleşmesi bitecek. yirmi sekiz yaşında, sol kanat mevkisinde bir seksen beş boyu var. Oyuncunun piyasa değeri otuz beş milyon eurodan on yedi milyon euroya gelmiş. Oyuncu Fransa U yirmi bir milli takımda oynamış. Onun dışında A milli takıma çıkamamış. Bayer Leverkusen'in kadrosunda bulunan Martin, şimdi bakıldığında Lille'de futbola başlıyor, Strasbourg'a kiralanıyor. Daha sonra Lille'den Lyon'a on bir milyon euroya gidiyor. Lyon'dan Rennes takımına on iki milyon euroya gidiyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında Rennes takımından Leverkusen'e toplam yirmi milyon euroya transfer oluyor. iki bin yirmi dördün yazında. Şu an oyuncu bir sakatlık geçirdi. Şimdi onların hepsine gireceğiz. Oyuncunun geçmişle alakalı konuşacağız. Bu sezon toplam Martin dokuz tane maçta iki tane gol attı. Sol kanat on numara, Santrafor'da da oynayabilen bir oyuncu. Bu sezon on numarada dört maç, sol kanatta iki maç, Santrafor'da bir maç, forvet arkasında bir maç oynamış arkadaşlar. Oyuncu bu sezonda ya, e, Ağustos ayında tendonunu kopartıyor. E, Ağustos ayında kopartıyor. üç ay sahalardan uzak kalıyor. Daha sonra e, Eylül ayında diyelim. Eylül ayında on sekiz Eylül'de sahalara dönüyor. on bir dakika oynuyor. Sahalara döndüğü maç bir tane gol atıyor oyuncu Mainz'e karşı. Hemen akabinde Bayern Münih maçında otuz dört dakika oynamış. Dortmund maçında on altı, işte o kırk beş, yirmi altı, on altı, kırk beş ve Köln maçında yirmi sekiz dakika oynamış. Bu da on üç Aralık'ta oynamış ve Köln maçında da bir tane gol atmış. yirmi sekiz dakika girmiş, bir tane gol atmış arkadaşlar. Oyuncunun Aşil tendonunda bir sakatlığı vardı. Oyuncu bu sakatlığını atlattı. Tabii oyuncu sakatlığını atlattı ve şu an sakat bir durumda değil. Ama oyuncu Trabzonspor takımımıza önerildi. Tabii oyuncu şu anda e, hani sakatlığı var ama oyuncu şu anda iyileşmiş bir pozisyonda ve bizim masamıza geldi. Şimdi tabii bu oyuncuyla alakalı kesin şunu söyleyeceksiniz bana. Abi biz re-, bunu rehabilite mi yapacağız? Arkadaşlar geçen seneden gelmiş. Özür diliyorum. Bak geçen seneden bir geçmişe de baktığımızda yirmi beş Ocak'ta sakatlanmış Aşil tendonu. üç ayda ben de diyorum ki ne kadar çabuk iyileşti. Geçen dönem sakatlanmış. Eylül'e kadar sakat kalmış ama şu anda futbol oynamaya tekrardan başlamış. Uzun bir sakatlık. Geçen seneden başlamış oyuncunun sakatlıkları. Geçen sezon bakıldığında yirmi tane maç oynamış. iki gol iki asist yapmış ve daha sonra sakatlanmış. Geçen sezon Santrafor'da altı maç, on numarada altı maç, sol kanatta beş maç, forvet arkasında da iki maç oynamış. Rennes takımında yüz kırk bir tane maçta elli bir gol yirmi dört asist yapmış. Lyon'da yetmiş yedi maçta on yedi gol iki asist yapmış. Leverkusen'de yirmi dokuz maçta dört gol iki asist yapmış.
Yani golcü bir oyuncu. Santrafor'da, sol kanatta ve on numarada oynayan, hücumda da iyi bir zenginlik verebilecek. Şöyle de görün bakın arkadaşlar, oynamış olduğu mevkiler burada yazıyor. Oyunda da hücumda da iyi bir zenginlik verebilecek bir oyuncu. Trabzonspor takımımızın masasına gelen bir tavsiye edilen bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Gene bu e, bunu da bizim muhabirlerimizden Onur'un söylediğini, onun bu bilgiyi aldığını söyleyelim. Bizler de bunu sizlerle beraber paylaşalım istedik. Ben biraz daha scout üzerinden sizlere bilgi vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Biraz da orada duyumlarımız orada daha sağlam benim kendi adıma söyleyeyim. Çünkü bugün Süleyman Sani'yi söyledik. İşte e, daha önceden gene Hassan'ı söyledim. Hassan biliyorsunuz bayağı bir gündemde kaldı. Süleyman Sani'yi söyledik. Şimdi stoperi söyledim sizlere. Gene e, hemen bulabilirsek. Ferrarinya'yı söyledim gene sizlere. Stoperi söylemiştik. E, bu gene yurt dışında oynayan, E, işi zor olduğunu söylediğimiz bir oyuncuydu. İşte Keita Nakamura'yı söylemiştim mesela. Biraz daha scout'ımızın araştırıp bulduğu o oyuncu üzerinde biraz daha bizim kanalımızın hakim olduğunu söylememize fayda var. Bu tarz menajer tavsiyeleri tabii ki de her zaman kulağımıza gelmiyor ama geldiği zaman da diyorum size arkadaşlar, teyitli kesin bir bilgi diyorum. Süleyman Sani'yi söyledik, yirmi gün olmuş, yirmi beş gün olmuş. Bugün gündeme geldi, tekrardan gündeme getirildi. Kanat mevkisi içinde şöyle bir durumumuz var. Boga'da da bugün yarın oradan da yeni bir gelişmeler bekliyoruz. Boga görüşmesi gerçekleştirildi. Sözleşmesi boşa çıkması bekleniyor. Sözleşmesi boşa çıktığında Boga tamamen duygusal davranacak. Boga'ya o istediği parayı verecek miyiz, vermeyecek miyiz bunu göreceğiz. Bu da bence önemli bir konu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi e, Trabzonspor takımımızda tabii gündem çok hızlı değişebiliyor. Trabzonspor takımımızın transfer politikasında da bakıldığında hani e, <laughs> yani genç oyuncu alınacağız deniliyor ama araya böyle tecrübeli fırsat da gelirse o da iş biraz daha farklı yerlere doğru gidebilir her an, onu da söyleyelim. Süper Lig ekibi başkanından Trabzonspor üzerine oyun oynanıyor diye bir açıklama geldi. Serdar Adalı M H K'ye yönelik eleştirilerde bulundu arkadaşlar. Yabancı vardı ısrarcıyız dedi. üç kulübün sinir uçlarıyla oynanıyor dedi. Beşiktaş, Trabzonspor, Rizespor'un sinir uçlarıyla oynayan bir yapı var. Açın bakın üç kulüp özelinde dönen bir oyun söz konusu. Bizim sabrımızla oynuyorlar şeklinde konuştu. Başkan Adalı'nın açıklamaları hakem tartışmaları Türk futbolu önümüzde döneminde de gündeme kalacağının sinyallerini verdi demiş. Serdal Adalı, bakın ben Serdar Adalı'yı e, objektif başkanlar arasında görüyorum. Bizim e, üzerimizde oyun oynandığını, Rize'nin üzerinde oyun oynandığını ve kendi kulüpleri üzerinde oyun oynandığından bahsetmişler. Son oynadığımız maçta da özellikle açıklama yaptıktan sonra biz sizinle bir problemimiz yok. Hakemlerin geneliyle problemimiz var. Üstünüze alınmayın dendi. Hatta bizim başkanımız Taner Saral'dan Asbaş, yani bizim ya, e, yönetim kurulundan Taner Saral'ın açıklamasının üstüne de bir sert açıklama yaptılar. Sonra biz biraz konuşmadık. Belli ki ikili bir telefon trafiği oldu. Burada bir tık vitesi düşürdük. Çünkü onların da Beşiktaş'ın da bizim başkanımız da söyledi. Beşiktaş ve biz dedi en çok doğranan tarafız dedi. Onların başkanı da çıktı aynı şeyi söyledi. O zaman Trabzonspor ve Beşiktaş camiasının Bu Fenerbahçe ve Galatasaray düzenine son verdirmeleri gerekiyor. Birlik ve beraberlikse birlik ve beraberlik. Ben Beşiktaş camiasını samimi görüyorum arkadaşlar. Sırtımızı dönmeyeceğiz tabii ki de hiçbir camiaya ama onlarla beraber, Beşiktaş'la beraber hareket edebiliyorsak hareket edip bu düzendeki bazı şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. Biz güçlü bir camiayız. Kimseye ihtiyacımız yok ama Beşiktaş camiası gibi bir İstanbul'un içerisinde bu oyundan rahatsız olan başka bir camianın olması da kullanılması gereken bir detay diye düşünüyorum. Sinir uçlarıyla oynanıyor diyor. Yabancı vardı ısrarcıyız diyor Serdal Adalı. Yani M H K bünyesinde var için yabancı eğitmenlerin bulunduğunu hatırlatarak bir buçuk yıl süren bir eğitim süreci olur mu? Yerli hakeme karşı değilim. Genç Türk hakemler sahaya çıkar, hata yapar, buna kimse itiraz etmez. Ancak mevcut tablo kabul edilir değil diyor. Bu da çok önemli bir detaydı arkadaşlar. Çok uzatmayacağım e, burada durumu. Trabzonspor takımımızın yani transfer bitirme olayı biraz uzun, uzun sürer. Transfer bitiyor dememiz çok yanlış olur. Biraz bu konu e, uzun sürer diye tahmin ediyorum. Şu an e, çünkü daha transfer dönemi başlamadı. İçeride yabancı kontenjanımız var. Olay ve Kasımpaşa'ya gidiyor deniliyor ama oradan yeni bir detay gelecek mi? Gidecek mi? İsteyecek mi? Bir muhabir FaceTime görüşmesi dedi ama bizim oyuncumuz problemli bir oyuncu. Kafa gelgitli. Burada aldığı maaş orada ne olacak? Bunların hepsini hesap etmemiz lazım. Transferde ben aceleci olacağımızı düşünmüyorum. Nokta ve net transferler yapmak gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de biraz zamana ihtiyacımız var. Bitiyor abi, ne zaman geliyor abi diyen arkadaşlarımıza böyle bir dünya yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdilik bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.